Selam arkadaşlar, ben Gürkan. Bugün sizlerle birlikte roleplay'e kaldığımız yerden devam edecektik ancak benim arabamın olduğu yeri geçtim de kardeşim bu araba buraya mı çekiliyor? Ben şimdi buradan arabamı nasıl alacağım ya? Allah rızası için ya. Buradan nasıl çıkacağız hocam? Öyle döneriz herhalde ya. Biliyorsunuz arkadaşlar, sunucuya yeni başlamıştık. Tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arabamı şuraya park edeyim ben birader. Uğur Roleplay'deyiz arkadaşlar, biliyorsunuz ki ayın yirmi dördünde yani yirmi dört sıfır sekiz iki bin yirmi dört tarihinde rekor denemesi olacak. elli bin dolar para, beş yüz X P ve yüzde seksen de meslek bonusu verecekmiş beyler. Bence kaçırmanızı hiç sanmıyorum çünkü harbiden on numara fırsat sizin için. Yeniden başlayacaksanız. Referans kısmına da aynı şekilde geçen videoda gösterdiğim gibi Gürkan Gürel yazmayı asla unutmayın beyler. Çünkü sizin için bayağı bir iyi olacak. Taba bastığım için şu anda gördüğünüz üzere dört yüz otuz oyuncu var. Ee, bilginiz olsun. Zaten sunucunun videolarını epeydir çekiyorum ben. Yani sunucuyla alakalı bilginiz az da olsa vardır veya çok da olsa vardır. Bayağıdan beridir oynuyorum. Normal rollerde yapıyorum. Evet, Carter'ın hayatını tekrardan yansıtmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, burada biraz inelim arkadaşlar. Şu anda hiçbir arkadaş yok. Biraz bekleyeceğiz bakalım. Bankada kaç param varmış benim ya? Hesabı görüntülü. Dün bayağı bir para dağıttılar bu arada. Yani oyunda hiçbir etkinlik olmasa bile günde yine bir miktar para geliyor. yirmi iki bin dolarımız olmuş. Ee, bende ayrıyetten sekiz bin var. Şimdi başımıza neler geleceği belli olmaz. Biz biraz bence A T M'ye para yatıralım. sekiz bin dokuz yüz elli sekiz ise yedi bin dokuz yüz elli sekizini bankaya yatıralım. Cebimize tam bin dolar kalsın. Hesabımızı görüntüleyelim. Şu anda tam tamına otuz bin üç yüz elli bir dolar paramız var. Bu gayet bizim için kafi bir para. Paramız var, arabamız var. Sırada sadece şu anda e, ev gerekti. Yani ev lazım beyler. Sadece ev lazım. E, bir tane de e, ayrıyetten yani oyunda konuştuğumuz bir kişi var. Bu kişiyle de ufaklı roller yapıyoruz. Bakalım ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Aa, bir tane eleman geliyor. Ah, ne haber zenci? Tek takılmak hoşuma gidiyor. Sen neden teksin? Lan tam adamla rol yapıyorduk, telefon çalıyor, cevapla. Evet. Hey adamım, nasıl geçiyor günün? Telefonun diğer ucunda Latif. Ulan Latif yine ne oldu? Söyle Latif, bir mesele mi var birader? Oyuna girdi galiba Latif. Şu anda aktif olarak hala da dört yüz otuz kişi var. Gerçekten durduğum mesela. Buradan banko durdum amına koyayım. Yanıma adam geldi, role girdi. Bunları özledik. Gerçekten özledik. Carter, başımıza gelen olayları hiç sorma birader. Boktan bir durumun içerisindeyim. Sana ihtiyacım var kardeşim. Bu boku anlıyor musun? Basket sahasının oradayım. Gel al beni Latif. T kapat. Benim bu arabayı burada güzel bir yere çekmem lazım. Hemen çalıyorlar çünkü. Sağ elini yumruk yapar ve adamın karnına dostça vurur. Araba burada kalacak ama yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, Latif'in şöyle bir sıkıntısı varmış. Yaklaşık yüz bin dolar e, parasını çalmışlar. Tüm hayatımı bu para için adamıştım falan carçut yazıyor. Şimdi şöyle bir durum var. yüz bin doları bizim almamız için. Oo, burada da bayağı mahalle varmış lan. yüz bin dolar parasını almamız için de galiba bazı kişilerle savaşmamız gerekiyor. Rolün gidişatı tam olarak nasıl gidecek bilgim yok ama yüz bin doların içinden benim de kendime pay almam gerekiyor. Yapalım bir şeyler ve alalım parayı. Oğlum ne kadar çok hood var lan burada. E, yüz bin doların yapacağız adamım. Seni bu yüzden çağırdım. Şu gördüğün herifler var ya, arkada duranlar. Onlar büyük bir düşmanım. O halde benim de büyük bir düşmanım. Seni bu yüzden çağırdım. Senin silah yeteneklerini kullanmanı istiyorum. yirmi beş bin dolarını Alacağım ama. Şimdi yirmi beş mi? Arkadaşlar bizim de bir şekilde bir yerlerden para kazanmamız gerekiyor. Anladın mı? Mekanik işte silah milah alıp satmamız gerekiyor. Çünkü bana dünden beridir üç beş on kişi silah var mı silah var mı diye sordu. Paranın hepsini bana verecekmiş. Benlik hiçbir sıkıntı yok. Ben elimden gelen her şeyi yaparım. Oğlum ne yapıyorsunuz amına koyayım ya? Bunlar ne yapıyor lan? Bakacağız beyler, gidiyoruz. Gelişmeleri aktaracağım size. Benim adamlar kasabada bekliyor. Onların yanına gidelim Carter. Pekala dost. Gidelim. O değil, arabayı da şeyin oraya çektim. yüzde yüz çalacaklar ya. Kitledim ama hurdaya çıkartıyorlar beyler hemen. İnşallah bir şey olmaz. Ufaktan mı arkadaşlar böyle şey hazırlıklarına başladım işte. Evde arabaydı, bunlar bitti. Şimdi artık sırada çeteleşme maddesi var. Yani üçüncü sekmede çeteleşme olayı var. Bu çeteleşmeyi de çözersek güzel olacak. Şu anda açıkça söyleyeyim, U roleplay oynuyorum ya, gerçekten eski hazzı almış gibi hissediyorum hakikaten. Ee, o tadı aldım gerçekten. Bakalım, umarım hiç bozmadan çizgiyi bu şekilde devam ederiz. Çünkü ilerleyen zamanlarda e, hasım da fazla olunca biraz tatlar kaçıyor bunlar galiba. Selamünaleyküm biraderler. Şimdi şöyle bir durum var bize. Bunlar benim adamlar Carter. Güzel bir ekip toplamışsın. Heh, şimdi oğlum şunu söylesene ha. Oy oy oy, silaha bak bebeğim gibi. Evet arkadaşlar, silah falan ayarladım şimdi. Gidiyoruz bakalım. Yani kişilerin nerede olduğunu tam olarak bilmiyorum ama bulacağız elbet. Parayı çöküp benim elli bin doları almam lazım. Kendime bir ev alacağım. İnşallah düşürürüz. İnşallah sıkıntı olmaz. Arkamızda da bir ekip var. dört kişilik. Karşı taraf kaç kişi tam bilmiyorum ama adamlar önümüzde olacak. Dikkatli ol kardeşim. Harbi mi diyorsun lan? Asiktir, harbiden oradalar he. Pekala. Oo, oğlum bunlar çok lan. Vallahi çok. Bayağı sıktım, bayağı sıktım. Oo, bayağı öldürdüm lan. Ananı s**. Omzundan vurulmuş vaziyette yapalım, öldürmeyelim kendimizi. Neyse beyler, biraz ucuz atlattık bu arada. seksen saniye demek ki. Bin bin kardeşim bin. Binin lan. Şunu bir daha yazayım da görsünler. Herkesi indirdik. Aldın mı paranı? Aldın mı paranı? Ha, elli bin dolar geldi. Çok iyi lan. Yemin ederim çok iyi. Aşırı sevindim şu anda. Ev alacağız birader. Bak otuz bin daha seksen bin yaptı. Bakalım biriktireceğiz. Böyle şeyler olduğu zaman seni rahatsız edebilir miyim dedi. İyi tetikçilere ihtiyacım var dedi. Ben de elbette dedim. Hani sıkıntı yok. İstediği zaman çağırabilir. Yaralandık ama en sonunda elli bin doları kaptık. Daha kötü şeyler de gelebilirdi. Bu da bir savaşın içinde videosu oldu aslında. Aa, benim araba orada. Tamam, bunlar kaysın, ben de buradan kayayım beyler. Yine silahlı milahlı bir şeyler oldu. Şu, hatta şu elli bini ben hiç uğraşmayayım beyler. Direkt banka hesabına atayım, hiç uğraşmayalım.
Baba taradılar baba. Çıktılar. Çok temiz drive attılar ama.
Niye yaptılar bilmiyorum. O anın kaydını alamadım. Bu da şeymiş, polismiş. Şimdi polise haber verdi.
Hayda. Kırmızılı mı?
Aynen. Aracı sıktılar ya.
Niye?
Krolos bir şey yap amına koyayım ya. Bizi paket edecekler.
<laughs> Baba ilk günden paketiz baba.
Gerçi üstümde bir şey yok da. Oğlum diğer vurulan kıza ne oldu amına koyayım, ben anlamadım.
Ne bileyim nereye gitti ama.
Neyse dur, şunlardan acilen kaçmam lazım. Polise yaka şey yaparlarsa sıkıntı bayağı.
Niye taradı ben onu anlamadım ya. Çok temiz drive attılar bu arada.
Takipliyorlar. Hadi ya, harbi mi diyorsun?
Ciddi misin oğlum?
Ciddi misin?
Turul sağdan gitsem yol var mı lan?
Hatırlamıyorum. <laughs> Hocam yolun sonu bombok bir yere çıktı. Buradan fabrikalara girebilirsin aynen.
Oğlum bu kaşlar vuruldu da bunu nerede amına koyayım? Bu cesedi kayboldu gitti anasını satayım. İyi sürdün, izimizi kaybetmiş olmalılar. Ciddi misin oğlum? Senin olayın benim olayım birader.
Şu an sunucuda çok büyük bir kriz dönüyor amına koyayım.
Problem yok. Alışığız.
Biz çok mermi yedik. Baba Samp'ın bu olayını seviyorum işte ya. Gank her zaman gank amanın bu oyunda.
Herkes birbirine sadık.
Çok temiz birbirini tutuyor herkes ve çok da temiz gank varlar dönüyor valla. Adam tertemiz drive-by'ını attı gitti amına koyayım.
Ölmedik ama benim milim canım vardı ha.
<laughs> Acı temiz sıktılar ama hani hakikaten sağlam sıktı drive-by'da.
Ne ya?
Masayı donat. Yola çıktığımda bulduğumu değişmedi.
Başlangıçta duyabiliyorsun öyle şeyleri ya.
Oha amına koyayım. O-
Yeah.
Birisi takip ediyor ama bakalım.
Bunlar çok güzel. Amına koyayım, bunlar nasıl küfürler? Burak abi dinliyor musun?
Ananı sikeceğim ama ha senin yol gibi.
Kimmiş kanka?
Abi nasıl bir ses harbiden amına koyayım.
Silah istiyor amına koyayım ya.
Ne istiyor?
Silah.
Bak.
Diğerki bölümlerde görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın bu arada. Söylediklerimi de asla unutmayın. Referans kısmına Gürkan Gürel yazın beyler. Çünkü çok işinize yarayacak. Rekor denemesinde de aynı şekilde gelebilirsiniz. Aynı şekilde destek olabilirsiniz. Bakın yeni karakter açacaksınız. elli bin dolar, işte beş yüz X P. Bunlar sizin için çok önemli şeyler. Ben bu sunucuda oynuyorum. Carter Taylor karakteriyle beni her zaman burada bulabilirsiniz. Aktif olarak şu anda dört yüz kırk kişi var oyunda. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Diğer bölümde görüşmek üzere.
Tabii.
Evet, çok doğru söylüyorsun, artı bir.